Evet, merhaba sevgili izleyicilerimiz. Okuntu TV'de Fikir Analizi programına hoş geldiniz. Cuma günleri olduğu zaman saat 19'u gösterdiği zaman Yakup Er efendim siyasetçiyle programımıza başlıyoruz. Evet, başkanım hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim Metin Bey.
Bu programımızın sponsoru Maraş'ta Et Lokantası. Malatya yolu üzerinde efendim. Ben yedim, bu lezzeti tattım. İzleyicilerin de tatmasını istiyorum efendim. Sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, Yakup Er kimdir diye artık sormuyoruz. İzleyici biliyor efendim sizin kim olduğunuzu. Şimdi gündemi değerlendirmeye devam edelim. 29 Ekim'de geçenlerde değil, bir gün önce.
Evet, dün değil öbür gün.
Evet, buyurun, buyurun.
Hoş bulduk Metin Bey. Bütün izleyicilerimize saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Muhabbetimize, sohbetimize başlamadan önce her program yaptığımız gibi 29 Ekim'in Cumhuriyetimizin 102. yılını kutladık 2 gün önce.
Evet.
Bu vesileyle bu mübarek topraklara, mübarek kanını akıtan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de sağlık, sıhhat diliyorum. Bizim kutsalımız olan şehit ailelerinin, annelerinin özellikle o can parelerine bu topraklara şehit veren annelerin ellerinden, ayaklarından öpüyorum. Bütün yüce Türk milletine saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum.
Evet. Peki efendim, şimdi kırsalın sorunlarından devam edeceğiz dedik sizinle birlikte geçen haftada anlaştığımız üzere. Evet, kırsal ne tür sorunlar var, problemler var. Özellikle Pınarbaşı olmak üzere. Özellikle vurgulamak istiyorum ben, efendime söyleyeyim, Tomarza'da, Sarız'da, Pınarbaşı'nda ciddi sıkıntılar var.
Metin Bey, öncelikle şahsınıza ve televizyonunuza, ekibinize teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir aydır kırsalı işliyoruz her hafta. Güzel gelişmeler olduğunu söylemek istiyorum bu vesileyle. Pınarbaşı'nın sorunlarıyla alakalı işte asfalttır, yoldur, ekonomidir. Bu sorunları işlerken geçen hafta Pınarbaşı'na gittiğimde sağ olsun Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum, ekibine. Pınarbaşı'da asfalt ve altyapı çalışması başlatıldı. Ekiplerin çalıştığını gördük. Bundan da müthiş derecede memnun kaldık. Memleketimize sizler vesilesiyle bir nebze katkı sağlıyorsak ne mutlu bana. Çünkü Tarlada iz olmayanın harmanda yüzü olmaz der büyükler. Pınarbaşı'nın şu anda Allah'a şükür altyapısı çalışması başladı, asfalt çalışması başladı. Bundan da memnuniyet duyduğumu söyleyeyim. Sarız'da da hakeza asfalt çalışması başladı. Takdir edersiniz ki kırsal bizim için her fırsat söylüyorum çok önemli. Kırsaldaki insanlarımız kırsalda yaşadıkları yerde doymazsa, doğdukları yerde doymazsa şehirde yaşayan arkadaşlar da şehirde rahat edemeyecek. Bunu her fırsat söyledik.
Şimdi değerli başkanım, teknik bir sıkıntımız var. Reklam arası yapalım. Daha sonra devam edelim.
Tamam, olur.
Reklamlar.
Ses mi gelmiyor?
Teknik arıza nedeniyle ara verdik. Tekrar yayınımıza Yakup Er'le devam ediyoruz. Efendim, Yarkent Kooperatifi 10 bin lira değil 20 bin lira ve 30 bin lira taksitle ev sahibi olabilirsiniz. Yarkent efendim alt KC'de adresi yazıyor. Efendim hoş geldiniz programımıza Yakup Bey. Her hafta sizinle program yapıyoruz. Evet, bugün de yerel konuşacağız. Pınarbaşı ne durumda, Sarız ne durumda, efendim diğerler ne durumda?
Evet.
Evet, Pınarbaşı'nın en büyük sorunları nelerdir?
Pınarbaşı'nın en büyük sorunu göç sorunu Metin Bey. Yani takdir edersiniz ki insanlar doğduğu yerde doymazsa kendilerine illaki iş imkanı sağlayan değişik iller, değişik atmosferleri arayacak. Pınarbaşı'da göç sorunu var, işsizlik sorunu var, büyük sorunlardan bir tanesi. Altyapı sorunu var. Pınarbaşı belediyeleri yıllardır maalesef çalışmıyor, ihmal edildi. Altyapı meselesini de geçtiğimiz programlarda yer yer beraber işledik, sıkıntılardan bahsettik. Allah'a şükürler olsun. Sizin televizyonunuzun da vesilesiyle Pınarbaşı ve Sarız'da altyapı çalışması, asfalt çalışması Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılmış. Geçen hafta Pınarbaşı'na gittiğimde, akraba ziyaretlerinde bulunduğumda Pınarbaşı'da belediyenin çalışmalarının başladığını, asfalt çalışmalarının başladığını gördük. Bundan da memnuniyet duyduk. Bütün ilçelerimiz, sırf Pınarbaşı değil, Kayseri'mizin bütün ilçelerinde güzel çalışmalar olursa biz bundan memnun oluruz. Oradaki vatandaşlarımız da rahat eder. Bunu her fırsat söylüyoruz. Ondan dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum bu çalışmalarından dolayı. Pınarbaşı'ndaki olan sorun takdir edersin ki kırsalın genelinde var. Pınarbaşı'nda bugün müthiş bir göç sorunu var dedik. Gençlerimiz iş bulamıyor, iş sahası yok Pınarbaşı'da. Soğuk, soğuk iklime sahip, yaklaşık 6-7 ay kış yaşayan bir memleket. Dolayısıyla oradaki gençlerimize iş istihdamı Sağlamak en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi olsa gerek. Gençler üniversite okuyorlar, eğitim alıyorlar, diploma alıyorlar, yıllarını feda ediyorlar ama maalesef gerek Pınarbaşı'da gerek kırsaldaki diğer ilçelerimizde iş imkanı bulamadığından bu da göçe sebep oluyor. Aileler de çocuklarının istikbali için mutlaka şehri terk ediyorlar. Bu noktada bu sadece mahalli idarelerinin sorunu değil aslında. Bir devlet politikası olması lazım. Kırsala sadece belediyelerin desteğiyle kırsalın sorunlarını çözmek mümkün değil. Devlet bu konuda değişik bakanlıklar kırsala ciddi manada maddi manevi destek verecek. Zamanında rahmetli Ecevit'in Köyceğiz projesi gibi köyde yaşayanlara, tarım yapanlara, üretim yapanlara devletin ciddi manada desteklemesi gerekiyor ki oradaki insanlar orada kalsın, geçimlerini sağlasın. Sıkıntı yok değil mi seste?
Yani sıkıntı var ama isterseniz reklam arası verelim. Efendime söyleyeyim ya da devam edip kayıttan yani verelim.
Olur, olur. Seyircilerimiz düzenli inşallah dinleme imkanı olur. Teknik arıza olduğundan Metin Bey de bir yere kadar, evet.
Biz de mahcup oluyoruz yani efendim.
Ama inşallah teknik sorun reji tarafından karşılandığı takdirde daha net bizi izleyenler yayın dinleyecektir.
Evet.
Yoksa yayının tekrarını siz
Tekrarında sıkıntı yok. Kayıt alıyoruz.
gereğini yaparsınız.
Evet.
Dediğim gibi yani Metin Bey,
Efendim kısa bir reklam arası verelim isterseniz.
tamam olur. Tabii izleyicilerimiz kusurumuza bakmasın.
İzleyiciler kusura bakmasın. Evet. Evet, merhaba sevgili izleyicilerimiz. Okuntu TV'de Fikir Analizi programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın efendim sponsoru Maraşlı Et Lokantası ve Yarkent Yapı Kooperatifi. Efendim konuğumuz siyasetçi Yakup Er. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Yayına
Öncelikle izleyicilerden özür diliyoruz. Efendim seste sıkıntı var.
o da bizim talihsizliğimiz mi?
İnternetle alakalı bizim şeyimiz yok efendim.
Evet, evet. Genelde bizim programlarda da bana denk geliyor Metin.
Evet, siz tam nazar var, nazar var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nazar var.
Öncelikle biz de bütün seyircilerimizden, bizi dinleyen bütün dostlardan özür diliyoruz ses teknik sıkıntısından dolayı.
Evet. Evet.
Dedim ya, 2 gün önce Cumhuriyetimizin 102. yılını kutladık. Şerefle, şanla bir geçmişe sahip olan Yüce Türk milletinin Cumhuriyetinin kuruluşunun 102. Senesini kutladık. Nice 102, 1102, 2102 yıllara temennisiyle bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurulma aşamasında geçmişten bugüne bu yüce topraklar, bu ulus devletin sınırları içerisinde mübarek kanlarını akıtan bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anarak başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere
Evet, devam edelim. Devam edin. Devam edin.
rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Devam.
Evet. Geçen programlarda kırsaldan bahsettik Metin Bey. Kırsalın sorunlarını gündeme getirdik. Kırsaldan bahsettik. Özellikle Sarız, Pınarbaşı, Tomarza ve uzak ilçelerimizde, kırsal gelişmemiş ilçelerimizde, hizmete ihtiyaç olan ilçelerimizde ki sorunlardan bahsettik. Yine bu programda da hakeza oradan bahsedeceğiz. Pınarbaşı tarihi en eski yıllara dayanan büyük bir kaza, büyük bir ilçe. Yani Kayseri'den önce kaza olmuş bir memleketimiz. Dolayısıyla hak ettiği hizmeti alamamasından dolayı hep üzüntülerimizi belirttik. Geçen hafta memleketimi ziyarete gittiğimde Pınarbaşı'da altyapı ve asfalt çalışmasının başladığını öncelikle sizlere teşekkür ediyorum, kutluyorum. Yayınlarda işleye işleye, söyleye söyleye bir nebze de olsa faydamız olduysa ne mutlu bize.
Evet.
Pınarbaşı'nın asfalt sorunu ve Sarız'ın asfalt çalışmalarının başladığını öğrendik. Bu noktada da Pınarbaşı'mıza ve Sarız'ımıza, gerekirse diğer ilçelerimize hizmet eden, desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkürlerimi milletim adına söylemek istiyorum. Çünkü her fırsat söylediğimiz gibi kırsalı güçlendirmezsek, kırsalda yaşayan insanlarımız doğduğu yerde doymazlarsa illaki göç olacak, illaki ekonomik kriz olacak. Şehirde büyük bir internatta yığılma olacak, nüfus yoğunluğu olacak. Dolayısıyla kırsala sahip çıkmadığımız takdirde şehirdeki arkadaşlarımız da rahat edemeyecek. Dolayısıyla bu işin sadece ve sadece mahalli idarelerden geçmeyeceğine inananlardanım. Bu işin bir devlet politikası olması gerektiğini düşünüyorum. Yani mahalli idarelerin ve ilçe belediyelerinin bütçesiyle kırsaldaki sorunların çözülmeyeceğini aylardır, yıllardır söylüyoruz maalesef. Onun için devlet politikasında devletimizin İlgili bürokratlarının, ilgili bakanlıklarının kırsalda yaşayan insanlarımıza ciddi manada maddi manevi destek vermesini, oradaki insanların yaşam standartlarını yüksek tutmaları konusunda projeler geliştirmelerini temenni ediyorum. Çünkü kırsalda bizler de köylü çocuğuz Metin Bey. Kırsaldaki insanlarımız zor şartlarda yaşıyorlar.
Evet.
Gerek ekonomik sıkıntılar, gerek o şehrin coğrafi pozisyonu, şehir merkezine uzak olması, iklim şartlarının zor olması, çetin olması, orada yaşayan bütün milletimizi, vatandaşlarımız ciddi manada olumsuz yönde etkiliyor. Dolayısıyla kırsalı siyasilerin, milletvekillerimizin, bakanlıklarımızın desteklemesini rica ediyoruz. Gerek tarım, gerek sanayi konusunda desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Peki efendim, ekonomik krizle ilgili neler söylersiniz?
Ekonomik krizle alakalı geçen programda işledik Metin Bey. Takdir edersiniz ki ekonomik kriz sadece Türkiye'de değil, dünyada maalesef son zamanlarda problem haline gelen ve konuşulan bir durum. Gerek bu dış politikanın olumsuz etkileri, gerekirse yıllardır sanayi memleketi olmaktan çıkan, hazır yiyen bir toplum haline gelmemiz, yanlış politikalar, yanlış ekonomik önlemler, yanlış siyasetler, bunların hepsi faktör tabii. Ciddi manada ekonomik krizi yaşıyoruz. Yani maalesef yaşamasak diyeceğiz ama yaşıyoruz. Bunun da gerekçeleri, adımları bir tane değil. Bunun 3-4 tane ayağı var. Yanlış yönetim, yanlış projeler, yanlış siyaset, artık ne derseniz. Ama bunun yanı sıra yaşadığımız doğal afetlerin de bu Türkiye'de özellikle yaşadığımız ekonomik krize etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Takdir edersiniz ki çok büyük bir deprem yaşadı bu memleketimiz yakın tarihte. Üstüne pandemiler yaşadı. Bunlar da illaki devlet yönetimine ve ekonomiye ciddi manada sıkıntılar verdi. Ama mesele sırf ekonomik kriz değil, yozlaşma en büyük sorun.
Evet.
Yani gençliğin ve milletin ciddi manada istikbalini görememesi, geleceğe umutla bakamayış. Gençlerimizin en büyük sorunu bu. Bu bizi gerçekten üzüyor. Gençler gerek eğitimlisi gerek alaylısı ülkede yaşarken işsizlik sorunundan, yaşam standartlarını yüksek tutamadan dolayı ciddi manada geleceğe umutla bakmıyor. Bunlar için devletimizi ve bizi yöneten insanların ciddi proje geliştirmesi gerekiyor. Sadece okullar açmakla, üniversiteler açmakla, üniversitelerden mezunlar vermekle bu sorun çözülmüyor. Üniversitelerin standartlarının kalitesinin ciddi manada artarak üniversite sayısının çokluğundan ziyade Yetişmiş gerçekten donanımlı gençler mezun etmek gerekiyor. Çünkü yüz binlerce, milyonlarca üniversiteden mezun gençlerimiz var ama sahaya çıktığımız zaman asgari ücretle çalışacağı iş bulamıyor. Dolayısıyla bu kadar güzel bir memleketimiz, üç tarafı denizlerle çevrili, iklim şartları çok güzel, dünya, dünya harikası bir ülkede işsizliğin konuşulması, göçün konuşulması, tarımın konuşulması gerçekten hangi yönetim olursa olsun burada bir başarısızlığı gösteriyor. Bizi yöneten insanların elini vicdanına alarak, kafalarını iki ellerinin arasına alarak iyi düşünmesi gerekiyor. Bu millete gerçekten layıkıyla hizmet etmesi gerekiyor. Hizmet etmediği zaman bu millet her devirde, her dönemde yaptığı gibi sandık zamanı geldiği zaman demokratik bir sistemle bizi yöneten insanlara ders verecektir. Bu yönetimin başarısız olmasını ve ekonomik krizlerle anılmasını çok doğru bulmuyorum ama maalesef gidişat popülist siyasetten bu durumlara geldi. Önceleri çok iyiydi ama iyi olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü bizim gidecek başka bir vatanımız, başka bir yerimiz yok. Yüce Türk milletinin de töresinde devletine, milletine bağlılık var. Dolayısıyla bizi yöneten insanların uykularını kaçırması lazım. Ateşten giydiği gömleklerin farkına varması lazım. Gençlere güzel bir istikbal vaat etmesi lazım. Bunlar konusunda da ciddi projeler geliştirmesi lazım.
Evet. Efendim, terörsüz Türkiye.
Terörsüz Türkiye söylem olarak güzel Metin Bey. Geçen programda işledik. İlla ki bizler de terörsüz Türkiye'yi STK'lar olarak, vatandaşlar olarak destekliyoruz ama geldiğimiz noktada işte basından, sizin gibi değerli medya basın örgütü arkadaşlardan ve görsel basından izlediğimiz kadarıyla terörsüz Türkiye artık maalesef teröristlerin şımardığı, teröristlerin haddini aştığı, terör seviciliği yapanların maalesef alkışlandığı bir duruma geldi. Bizim anladığımız dil terörsüz Türkiye'de bir avuç dağdaki peşmergenin, bir avuç affedersin çakal sürüsünün silahlarını bırakarak Yüce Türk milletinin adaletine sığınmasıydı. Biz terörsüz Türkiye'nin açılımını bu şekilde anlıyorduk ama gördüğümüz kadarıyla televizyonlarda izlediğimiz rezalet, sulandırılmış kepazelikleri izliyoruz. Maalesef söylemlerin çok çirkin olduğunu, maalesef bir avuç paçavra sürüsünün, affedersin çakal sürüsünün televizyonlarda söylem geliştirdiğini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile kendini eşdeğer gördüğünü görüyoruz. Bunlar bizi ciddi manada yaralıyor Metin Bey. Özellikle şehit lafımızın, sohbetimizin başında minnetle yad ettiğimiz şehit ve gazi ailelerimizi, özellikle Yüce Türk milletini çok yaralıyor. Bu konuda devleti yöneten bütün siyasi otoriteye sesleniyorum. Terörsüz Türkiye'ye varız ama terör seviciliğine kesinlikle yoğuz.
Yoğuz.
Bu konuda yeni bir siyaset geliştirmelerini ve akıllarını başlarına almalarını tavsiye ediyoruz.
Evet efendim, yeni bir federasyon oluştu biliyorsunuz. Profesör Doktor Tuncay Dilci. Evet, bununla ilgili neler söylersiniz?
Metin Bey, çok değerli hocamız, hemşerimiz Profesör Doktor Tuncay Dilci Beyefendi, iletişim uzmanı kendisi. Onun ve biz ekibiyle beraber Kayseri'deki değerli kanaat önderleri, abilerimiz, büyüklerimiz, STK temsilcilerimiz ve iş adamlarımız da böyle bir oluşumun olması, böyle bir oluşuma ihtiyaç olduğuyla alakalı yaklaşık bir 6 aylık bir çalışma yaptık. Kamuoyu yoklamaları yaptık, ilçelerde gezdik, STK'ları gezdik. Her fikirden, fikir insanlarıyla, siyasetçilerle konuşarak topyekün ana teması millet olan, Anadolu olan, Kayseri olan bir oluşum kurma kararı aldık. Yaklaşık bu 5-6 aylık bir çalışma oldu. Bu konuda da değerli hemşerimiz Profesör Doktor Tuncay Dilci Hoca elini taşın altına koydu. Biz STK başkanlarını bir araya getirerek 5-6 sefer toplantı yaptık ve en son geçen haftalarda siz de biliyorsunuz Talas'ta Konak Restoran'da açılışımızı gerçekleştirdik. Federasyonu kurduğumuzu deklare ettik. Allah'ın izniyle bütün Kayseri'deki hemşerilerimiz ve Türkiye'deki bütün hemşerilerimiz, bütün kardeşlerimize buradan sizin kanalınızda seslenmek istiyorum. Bu oluşumda siyaset olmayacak. Bu oluşumda millet siyaseti yapılmayacak. İnsanların diline, dinine, ırkına, milliyetine, cibilliyetine çok vurgu yapılmayacak. Sadece bu oluşumda bizlerle beraber yol yürüyen insanların Türk ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olması, Türk milletinin ve Türkiye coğrafyasının içerisinde yaşamaktan şeref duyması, hain emellere sarılmaması, ülke, millet ve Yüce Türk milleti temasına sımsıkı sarılan bir duyguya sahip olmasını istiyoruz. Bu oluşumda çok değerli hocalarımız, akademisyenlerimiz, çok değerli hukukçularımız, iş adamlarımız var. Buradan da milletime sesleniyorum. İnşallah gelecek vaat edecek bir oluşum.
Birlikte Anadolu Federasyonu. Amacımız bütün STK'ları bir araya getirerek tek ses, tek yürek haline getirmek. Burada en önceliğimiz kendisinin de uzmanlık alanı olan iletişim uzmanı Tuncay Hocam'ın gençliğin yozlaşması, ana temamız o, ana sıkıntımız o. Gençliğe gerek eğitim, gerek kültür ve Türk töresiyle alakalı eğitimler vermek, burslar oluşturmak, briefingler vermek, sempozyumlar vermek, insanları aydınlatmak. Yani öyle bir STK olacağız ki federasyon Allah'ın izniyle hiç kimsenin yapmadığını başarma hedefimiz.
Evet.
Gençlere ücretsiz eğitimler, iletişim eğitimleri, ücretsiz Türk töresi, Türk gelenekleriyle alakalı sempozyumlar, Türk tarihiyle alakalı eğitimler ve ilerleyen dönemde hedeflerimiz inşallah gerekirse Anadolu'da güçlü bir üniversite kurmak. Özel bir üniversite kanalıyla gerçekten liyakat sahibi gençler yetiştirmek konusunda uzman ve geleceğe karamsar bakmayan, gözlerinden ateş çıkan gençlerle yol yürümek. Devletimize, milletimize Allah'ın izniyle bu sivil toplum örgütüyle beraber hocamızın da başkanlığında ciddi manada destek vermek, devletimizin varlığına, birliğine sahip olmak, bu noktada gençlerimize bir önder olmak, gençlerimizin gözüne bir ışık olmak hedefimiz. İnşallah da Cenab-ı Allah bunu nasip edecek. İlk adım attık. Nasip olursa niyetler halis, sonuçlar da güzel olacak.
Evet. Efendim, orada burs verilecek mi?
Efendim?
Burs.
Burs konusu Metin Bey, burs konusu zaten bütün STK'ların, sivil toplum örgütlerinin, iş adamlarının yaptığı şey. Burs illaki şu anki projemizin içerisinde illaki burs verilecek yok. Biz eğitim vereceğiz. Yani bursları zaten bizim STK'lar karşılıyor bir şekilde. İş adamlarımız, içimizdeki yönetimimizde olan iş adamları burs veriyor. Bizim kendi hedefimiz, kendi görevimiz eğitim odaklı bir federasyon olmak. Yani Türk töresini, Türk adet ve geleneklerini yozlaşan Türk gençliğine, maalesef eleştirdiğimiz Z kuşağı diye bahsettiğimiz gençliğimize on binlerce yıllık Türk töresini anlatmak.
Evet.
Yani uzaklaştığımız, büyüğümüzü, küçüğümüzü bilmediğimiz, maalesef gelecek diye umutsuz baktığımız gençlerimizin önüne inşallah bir mihmandarlık yaparak eğitimde özellikle güzel seminerler vererek, üniversiteler kurarak donanımlı genç yetiştirmek. Lafta değil, sadece Diplomalı boş gençlikten ziyade gerçekten hem eğitimli hem öğretimli donanımlı genç yetiştirmek. İlerleyen dönemlerde tabii bütçemiz ve ekonomimiz izin verdiği sürece gençlerimize eğitim konusunda vereceğimiz destekler sadece bursla da kalmayacak. Burs da vereceğiz tabii. Allah'ın izniyle güzel bir oluşum. Buradan milletin, vatandaşlarıma sesleniyorum. İnşallah destekleyin. Sayın Hocamın sanal alemde, sosyal medyada ve bizzat sahada, üniversitelerde verdiği sempozyumlara mutlaka katılmaya çalışın. Çocuklarınızı mutlaka Tuncay Dilci Hoca ile tanıştırın. Verdiği eğitimlere katılsınlar. Çok başarılı, çok anlamlı eğitici ve öğretici sempozyumlar veriyor. Kendisini kutluyorum. Milletim adına kutluyorum.
Evet.
Gençlere de tavsiye ediyorum. Tuncay Dilci Hoca'yı mutlaka takip edin. Kazanımlarınız olacaktır. Faydalanacaksınız mutlaka. Hayata dair güzel söylemleri var.
Evet. Efendim, bugün programımızı çok kısa keseceğiz. Çünkü internette sıkıntı var.
Evet, maalesef.
Ne kadar yaparsam yapayım olmuyor.
Evet, canı sağ olsun. O da kısmet inşallah.
Efendim, önümüzdeki haftaya tekrar konuşacağız ama son cümleleriniz nelerdir eklemek istediğiniz?
Son cümlemiz şu olsun Metin Bey. Milletimin gençliği, Yüce Türk milletinin gençleri karamsar olmasınlar. Geleceğe Allah'ın izniyle en zor şartlarda bile karamsar bakmasınlar. Bu millet en zor şartlarda istikbaline sahip çıktılar. En zor, en sıkıntılı zamanlarda savaş kazandılar. Topların, tankların önlerine vücutlarını, gövdelerini atarak ülkeyi kazandılar. Dolayısıyla en ufak rüzgarda sallanmasınlar. Milletine, devletine, Allah'ın izniyle Yüce Türk töresine sahip çıksınlar. Öncelikle kendilerine güvensinler. Ben gençlere sesleniyorum. Kendiler güvenmek başarının yarısı dersiniz biliyorsunuz eğitimde. Kendilerine güvensinler. Geleceğe umutla baksınlar. Yüce Türk milleti güçlü, büyük bir devletiz. Binlerce yıllık tarihe, devlet geleneğine sahip bir millet, devletiz. Bu devletin fertleri olmaktan gurur duyuyorum. Bütün gençlerin de gözlerinden öpüyorum. Geleceğin çok daha güzel olacağını şimdiden söylüyorum, temenni ediyorum. İnşallah gönlünüzden geçen bütün güzel duygulara sahip olursunuz diyorum ve bütün izleyicilere, şahsınıza, ekibinize teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz efendim. Özür diliyoruz. Yani internette sıkıntı var. Kayıtta sıkıntı yok.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun Metin Bey. Teşekkür ederim.
Kayıttan alır devam ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Okuntu TV'de Fikir Analizi programının sonuna geldik. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.